Mehmet Kılan taç atışı. Şimdi Çağan. Çağan soluna doğru aldı. Çağan. Çağan'ın şutu mükemmel gol. Çağan sol ayağını mükemmel kullandı. Tavana astı topu, üç iki öne geçirdi takımını. Berat. Ahmet. Ahmet pası. İsmail girdi araya. Şimdi Ali Haydar sağ tarafa doğru oynadı. Yusuf. Yusuf güzel vuruşla golü attı. İçeriye doğru orta. Arden Hüseyin'e doğru oynadı. Hüseyin Cumali ile beraber atak yaptılar. Şimdi Berk'ten kısa düşen bir top. Emir, Emir vurdu, gol oldu. Emir takımını üç bir öne geçirdi. Berk'ten yine hata geldi. Bahçe, Bahçeköy üç bir öne geçti. Gelecek.
Efe, Efe, Efe. Aman Efe.
Şey numaralı oyuncu götürdü. Şimdi iyi bir orta geldi. Süper bir vuruş.
Aferin lan.
Harika bir gol.
Aferin, güzel gol.
Mükemmel vuruşu. Güzel bir orta geldi. Yiğit de golü attı.
Hadi oğlum, hadi hadi.
Voleyle topu kaleye gönderdi ve iki sıfır takımını öne geçirdi.